Ee, ya bu gürültü ne ya? Bir uyutmadınız beni. Ne yapıyorsunuz aşağıda siz ya? Arkadaşım bir pazarım var yani. Bu gürültünün sebebi... Aa.
İyi ki doğdun Lollipop.
İyi ki doğdun Lollipop.
Ay doğum günüm mü bugün benim?
Evet, iyi ki doğdun Lollipop.
Nasıl yani ya? Yo, doğum günüm olsa ben bilirdim. Bir hemen takvime bakacağım. Bir dakika bekleyin burada. Ana, bugün gerçekten benim doğum günümmüş arkadaşlar.
Biz unutmayız.
Ya çok teşekkür ederim. Ne kadar tatlısınız ya. Şunları şöyle bir alayım alayım alayım. Arkadaşlar ben bugün acayip bir rüya gördüm. Rüyamda kendime şöyle bir börekçi açıyordum ama köşeyi dönüyordum. Acayip derecede zengin oluyordum. Şimdi gidip hemen kendime börekçi açacağım. Hediyeler için çok teşekkür ederim. Ben bunları eve gelince açacağım akşam. Ama şimdi işim var, gitmek zorundayım. Hadi bay bay. Arkadaşlar şunları hemen evin şurasına bir koyayım güzelce. Oo, bir sürü getirmişler ya. Şuna bakın, çok tatlılar. Şuna bakın, anca sığdırdım her yere. Neyse benim şimdi hemen gitmem gerekiyor. Hadi görüşürüz. Şimdi gidip kahve dükkanımı börekçiye çevireceğim arkadaşlar.
Evet işte geldi.
Ha? Ne oluyor orada be?
Alkışlar Lolipop için gelsin.
Ana, bana mı alkışlar geliyor? Ay çok teşekkür ederim. Şuna bakın, pasta da almışlar.
Hoş geldin Lolipop, hadi üfle pastalarını.
Ya üfleyeyim tabii ki arkadaşlar, şu pastaların güzelliğine bakın. Şimdi üfleyeceğim. Yalnız ben bunların hepsini yerim söyleyeyim çünkü kahvaltı yapmadım. Karnım şu anda çok aç. Allah'ım bütün dileklerim gerçek olsun. Çok zengin olayım, çok zengin olayım. Amin. Oo, tadı da çok güzelmiş bunun.
Lolipop ne yaptın?
Şey, karnım biraz aç demiştim size.
Kızım hep birlikte yiyecektik, ne yaptın gelir gelmez ya.
Ya şey, ne bileyim, ay çok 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 özür dilerim hepinizden. Ana şuna bakın ya, bütün köy buraya toplanmış resmen.
Neyse hadi gel buraya da bir konuşma yap doğum günün için.
Konuşma mı yapayım? Ee, tabii ki yapayım. Ee, arkadaşlar bugün burada toplandığınız için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Gerçi bakın şu arada sırtı bana dönük yani, bu okulda beni dövmeye çalışan çocuk ama neyse şimdi sesimi çıkarmayacağım. Evet, hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.
Anne ben de buradayım.
Şeker çocuk hiç görünmüyorsun bile oradan.
O zaman hediyelere geçelim hadi.
Ne? Hediye mi var? Hediye mi aldınız bana gerçekten mi?
Tabii kızım, hediyesiz doğum günü olur mu hiç?
Ya arkadaşlar bugün mükemmel bir gün ya. Börekçiyi biraz ertelesem hiç fena olmaz.
Gel buraya. Gel, gel buraya, sana hediyeni vereceğim.
Ana bizim bu zekası birazcık geri olan okul arkadaşım bana hediye almış. Bakalım ne aldın, geldim.
Çok beğeneceksin.
Hadi bakalım, çok teşekkür ederim. Hı hı, açayım ben şunu arkadaşlar bir. Bunlar ne ya? Şuna bakın arkadaşlar. Bu bebek arabası değil mi? Bu ne?
Aa, bu, bu da biberon. E, ne demek istiyorsun yani sen bana?
<laughs> Benim bebek arkadaşım. <laughs>
Ay ne kadar da komikmiş ya. Çok komikmiş yani. Neyse arkadaşlar, doğum günümü bozmasına izin vermeyeceğim bu alçağın. Şöyle alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, birine falan hediye etmemiz gerekir belki. Lolipop gelsene, benim de hediyem var sana. Aa arkadaşlar gördünüz mü, ikizim de gelmiş. E tabi geleceğim kızım. Ben de sana hediye getirdim, ha bakalım. Ya canım ikizim, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Benim ikizim olduğu için bayağı bir zevk sahibi olsa gerek. Başım döndü kızım, hadi durma, aç şunu. Tamam tamam açıyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şöyle açalım hemen. <gasps> Arkadaşlar şunlara bakın, bana neler almış gördünüz mü? Pembe oyun konsol kolu almış, akıllı saat almış yine pembe. Oo bir de pembe P S P almış arkadaşlar ya. Canım ikizim, çok teşekkür ederim. Tamam kızım, başım döndü, rica ederim. İyi ki doğdun. Vallahi ben iyi ki doğmuşum arkadaşlar. Şuna bakın, resmen bütün hediyeler mükemmel.
Lolipop gel bakalım buraya, benim de bir hediyem var.
Ay arkadaşlar şuna bakın, resmen herkes hediye getirmiş bana. Merhaba polis abi, demek sen de bana hediye aldın. Ne aldın?
Bayılacaksın şimdi görünce.
Çok sağ ol polis abi ya, senin yani düşünmen gelmen bile yeter ama neyse, iyi ki de getirmişsin hediye. Açalım bakalım şunu bir arkadaşlar. Aa bunlar ne ya, bunlar ne polis abi, sen bana neler getirdin böyle bakayım. Şuna bakın arkadaşlar, polis arabası getirmiş. Polis arabam oldu, yaşasın. Bu neymiş? Oo bu da video kamera arkadaşlar, çok sevindim polis abi, çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim, iyi ki doğdun.
Allah'ım çok mutluyum, çok mutluyum. Şunlara bakın, her şey mükemmel.
Lolipop gelsene.
Efendim YouTube çocuk.
Benim de sana bir hediyem olacak.
Senin bana hediyen mi olacak? Hmm, acaba ne hediyen olacak bana?
Sana tam yüz tane abone hediye ediyorum.
yüz abone mi? Sen koskoca YouTube çocuksun yani. Bana bir milyon abone hediye etsen ne olur?
Tamam, önce yüz aboneni al, ondan sonra söz veriyorum bir milyon abone vereceğim.
Aa, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şuna bakın, daha da kalabalıklaşıyoruz. Lolipop ailesi kocaman olacak.
Hey Lolipop, gelsene buraya.
Oo, Doktor Strange de buradaymış. Şuna bakın. Acaba Doktor Strange bana ne getirdi?
İyi ki doğdun.
E, te- teşekkür ederim. Hediye yok mu?
Yo, ben pasta yemeye geldim.
Nasıl yani? Doğum gününe geldin ve hediye getirmedin mi?
Şaka şaka getirdim tabii ki, al bakalım.
Ayıp yani, öyle hediyesiz doğum günlerine falan gidilmez. Bakalım açalım, bunlar ne çıkacak arkadaşlar. Ana bunlar ne ola ki? Bu nasıl kullanılıyor? Aa arkadaşlar şuna bakın, uçan halı getirmiş bana. Vay canına, şuna bak, uçuyorum. Ay ay ay, yükseklik korkum tuttu şimdi benim ya. Ben, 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 ben nasıl geri geleceğim?
Kafanı bu tarafa doğru çevirirsen gelirsin.
Nereye, buraya mı? Tamam. Ay, arkadaşlar vallahi çok fena durumdayım şu an. Acilen aşağıya inmem lazım. Aa, inemiyorum. Ya abi ya, bu ne biçim halı, bu nasıl kullanılıyor, bana bir öğretsene.
Sakin olman yeterli.
Ee, anladım. Ay arkadaşlar çok korktum ya. Bu neydi böyle? Bu ne abi, bu ne? Bu ne işe yarıyor?
O bir bal kabağı.
Bal kabağı mı? Tamam, bal kabağı. Nasıl kullanacağım yani ben bunu anlamadım.
Onu evine süs diye koyabilirsin.
He, anladım. Bu neymiş? Oo arkadaşlar bu da bu da uçmama yarıyor. Evet gördüğünüz gibi ama e, çok da risk almadan açıkçası ben aşağı inmek istiyorum. Tamam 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 tamam. Oo çok teşekkür ederim Doktor Strange. Artık mükemmel derecede güzel uçabiliyor olacağım. <laughs> Hehehe.
Benim de sana hediyem var.
Oo dilenci abi sen ne getirdin ya? Hiç gerek yoktu. Sen kendin gelseydin yeterdi.
Aç bakalım.
Açıyorum arkadaşlar. Bismillah, ne çıkacak acaba içinden? Bas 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 şöyle. Evet bunlar ne abi ya? Yani bu buraya getirilecek şey miydi şimdi?
Afiyet olsun.
Abi ben içmem böyle şeyler ya. Sen de içme yani. Çok ayıp. Bir de sen dileniyorsun, o kadar para kazanıyorsun. Sonra paralarını bunlara mı harcıyorsun böyle?
Bak tutuklarım seni dilenci.
Tamam şaka şaka.
Böyle şaka mı olur abi ya?
Tamam ver geri götüreyim.
Yok yok, biz bunları en iyisi ne yapalım arkadaşlar biliyor musun? Sen bak buraya atalım. Buraya atalım. Burada yok olsun bunlar. Bak mükemmel fikir. Tamam aynen süper oldu bu.
Lolipop benim de sana hediyem var.
Aa gerçekten mi Cabbar? Sen de mi hediye aldın bana?
Evet, hem de en kralından.
Ana çok merak ettim, hadi versene.
Al bakalım tatlım, bunlar senin.
Aa arkadaşlar şuna bakın, hem de iki tane paket var. Önce şunu açmak istiyorum. Bu daha büyükmüş. Ha Cabbar? Bu ne Cabbar?
Al bakalım lolipop.
Arkadaşlar inanamıyorum. Bana uçak almış, görüyor musunuz? Şuna bakın, artık uçağım var. Bugün benim geçirdiğim en güzel doğum günü arkadaşlar. Şuna bakın, resmen artık uçak kullanabileceğim. Pilotum ben, yaşasın.
Hadi diğerini de açsana.
Vallahi bundan daha büyük ne almış olabilirsin ki Cabbar?
Aç işte kızım.
Tamam tamam açıyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım, şu hediyelerin güzelliğine bakın. Ha? Bu ne ki? Bakayım bu ne? Aa şuna bak Cabbar, bu fare topu değil mi? Arkadaşlar bakın, bunun içine binip böyle gidebiliyorsunuz. Ay uçağa çarptım. Görüyor musunuz ne kadar eğlenceli? Çok keyifli bir şey bu. Bundan sonra iş yerime bununla gidip gelebilirim arkadaşlar. Şuna bakın, polis arabam da var, uçağım da var, bir de fare topum oldu. Yaşasın! Çok mutlu oldum.
Ee, lolipop sanırım bir misafirimiz var.
Misafir mi? Kim geldi?
Bak oraya.
O kim ya? Ana gerçekten mi? Arkadaşlar şuna bakın, Temel Reis gelmiş. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen benim doğum günüme mi geldin? Nasıl öğrendin doğum günüm olduğunu?
Şeker çocuk haber verdi, öyle geldim.
Arkadaşlar şuna bakın ya, Temel Reis çizgi filmini herhalde izlemeyen yoktur. Ne kadar güzel kasların var abi senin ya.
Abi sen o kasları nasıl yaptın?
Gerçekten ıspanak yiyerek mi yaptın o kasları?
Evet, ıspanak yemek ve spor yapmak.
Arkadaşlar inanmıyorum, doğum günüme gerçekten Temel Reis geldi ya. Şeker çocuk, çok teşekkür ederim. Bu ne kadar güzel bir hediye böyle. İyi ki varsın kızım.
Rica ederim anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugüne börekçi açacağım diye uyandım ama başıma neler geldi. Mükemmel bir doğum günü geçirdim. Hediyelerim zaten birbirinden güzel. Şunlara bakın yani bu e, biberonla bebek arabasını çok anlamış değilim ama olsun. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Biz partiye devam edeceğiz. Siz kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olun. Videomuza yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ben Lolipop. Hoşçakalın.